Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ali'yi parka götürüyoruz. Koşuyor şu an Ali. Yavaş Ali, düşersin şimdi. Şöyle parkımızı yüzeyden mi göstertelim. Arkadaşlar kar yağdı gitti diyor. Doğru. Çok kar yani ince ince yağdı. O kadar hızlı yağmadı. Ali bir gözük bakalım arkadaşlara. <laughs> El salla. Hadi bakalım iniyoruz. Evet. Evet.
Ben de
Şimdi arkadaşlar Ali kayacakmış. Evet. Koş koş. Arkadaşlar. Evet. İn bakalım. Gözlüğü alayım. Bir saniye. Evet, gözlüğümüzü de aldık. Ali şimdi kayıyor. Gel bakalım. Islak ama kayma bence. Gel. Salıngaçlara binelim gel. Gel yanıma. Islak. Değil ıslak değil salıngaç gel. Salıngaç ıslak değil. De, o ıslak ıslak. Çok ıslak hem de. Evet. Şimdi bakalım. Evet şimdi Ali ben sallayayım. Ali tutsana gözlüğünü ablacığım. Hıp hızlı dedi ama senin yaşına uygun sallayacağım. Evet. Ali bayağı bir eğleniyor. Arkadaşlar. Ali hızlı sallıyorum. Ali orada sallanırken ben de size şöyle manzara, manzarayı göstereyim. Arkadaşlar. Manzaramız gerçekten çok güzel. Burada kumumuz var. Şöyle göstereyim. Manzaramız güzel. Ali orada sallanıyor. Ali biraz da şey biner misin? <coughs>
Tersine vardı.
Evet, taksilerli. Hadi bakalım. Geç oraya, ben seni kaldırayım. Gel. Islak mı? Gel o zaman buraya otur. Gel indirelim burayı. Gel. Otur. Ben seni kaldırayım. Oy, <laughs> çok ağırmışsın Ali. Er, eğleniyor musun Ali? Oy elim acıdı Ali. Tamam, yeter mi bu kadarlı, yeter mi?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kuma gidiyoruz. Koş. Koş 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 koş. Evet.
Biraz sonra spor aletlere bineceğiz. Kum ıslak mı? Islak mı kum? Tamam, değil. Şöyle göstertelim. Değil değil mi? Islak mı? Evet değil, kum ıslak ıslak, gel oynamayalım gel. Gel oynamayalım o zaman. Spor aletlerimize binelim. Bunları bilmiyoruz arkadaşlar ıslak olduğu için. Ne oldu? Arkadaşlar hemen çağırdı. Ha, atımıza binecek. Ata binecek arkadaşlar. Ay keşke şey yapmasaydın, elini sürmeseydin. Gel eve gidince sileriz elini. Hadi bin bakalım. Bin. <laughs> Binemedi arkadaşlar. Ayağı kırık. Şurası kırık. Neyse tamam orayı boş ver. Normal bin. Ayaklarını koymana gerek yok ki. Tamam boş ver orayı, boş ver, geç. Geç. Sen geç Ali.
Orada.
Tamam oldu. Düzeltti arkadaşlar. Evet. Çok eğlenceli arkadaşlar bu. Ali bayağı bir eğleniyor. Hadi gel Ali. Kayamazsın, çok ıslak. Tamam o zaman. Kayma kayma, çok ıslak, üstün ıslanır. Neyse kay hadi bakalım. Kayma hadi gelin aşağıda spor aletleriyle oynayalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve link atmayı unutmayınız. El salla Ali. <laughs> Arkasından sallıyor. Bay bay.